Sayın seyirciler, Kurban Bayramı yaklaşıyor. İstanbul Sultangazi'de yedi yüz çadırlık dev bir kurban pazarı kuruldu. yirmi beş bin büyükbaş ve küçükbaş hayvanın bulunduğu merkezde vatandaşların işini kolaylaştırmak için kurban kesim alanları da kuruldu.
Sultangazi Belediyesi İstanbul'un en büyük kurban satış ve kesim merkezini hizmete açtı. Anadolu'nun değişik bölgelerinden gelen küçük ve büyükbaş kurbanlıklar bu merkezde görücüye çıkıyor.
yüz yirmi bin metrekare alan üzerine kurulu olan bu merkezde beş yüz seksen kurban satış, yüz tane kurban kesim ve yirmi tane hizmet çadırı olmak üzere toplam yedi yüz çadır bulunuyor.
Dev kurbanlık merkezi yirmi beş bin büyükbaş ve küçükbaş hayvan kapasiteli. Kurulan her kurban pazarının olmazsa olmazıysa herkesi şaşırtan ağırlıklarıyla tosunlar.
Görüntüsü ve heybetiyle bu merkezin en büyük hayvanı işte bu tosun. Adı ise Şampiyon, kilosu ise bin üç yüz elli kilogram, fiyatı ise yirmi bin lira. Kaç tane sığır getirdiniz?
yirmi bir tane.
Kaç tanesini sattınız?
Ee, dokuz tanesi sattım.
Ee, satışlar nasıl gidiyor?
Allah razı olsun, ufak tefek satıyoruz işte. Bereket versin.
Kaç hayvan getirdiniz?
otuz.
Kaç tanesini sattınız?
yirmi beş tanesini sattım.
Merkezde sadece kurban satışı yapılmıyor, kurbanlık almaya gelenlerin ihtiyaçları da düşünülmüş.
Kurban almak en kolay iş. Tabii bir de bunun en zor kısmı var. Yani kesim. Bu noktada tereddüt yaşayan vatandaşlar bu merkezin çevresinde bulunan kesim yerlerine gelerek hijyenik bir şekilde kurbanlarını kestirebilirler.
Merkez, bayramın son gününe kadar hizmet vermeye devam edecek.